Yalova Milletvekili Tahsin Becan. Buyurun Sayın Becan.
Sayın Başkan, Yalova'mızı İstanbul-İzmir otoyoluna bağlayan kilit noktalardan olan Kılıç yolundaki sorunlarımız bitmiyor. Bu yolla ilgili sıkıntılarımızı Yalova İl Genel Meclisimizde defalarca dile getirdik. Gazi Meclisimize soru önergeleri verdik. Sayın Valimiz de iyi niyetle sorunu çözmek için çaba gösterdi. Ne var ki bugüne kadar da bir sonuç alamadık. Çünkü sorun bizzat AK Parti'nin plansızlığından kaynaklanıyor. Yolu medeniyet olarak gören ancak insan yaşamını önemsemeyen iktidarın karayolları hizmet ağından çıkardığı yolumuzu hiçbir devlet kurumu da sahiplenmiyor. Bir köy yolu Yalova ekonomisinin can damarı olan OSB'nin ana yolu olabilir mi? Bir köy yolu her gün onlarca ağır tonajlı kamyonu kaldırabilir mi? Yine bir köy yolu devasa bir otobanın çıkışı olabilir mi? Her gün yüzlerce aracı taşıyabilir mi? Defalarca randevu